Selam arkadaşlar, Tarım Farm ailesine hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar Farming Simulator 2020'de arazi birleştirme ile başlıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar halat moduyla çekiş kuvveti yapıyor traktörle. Daha sonra New Holland HD90 serisi ile arazi birleştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bahçe tipi traktörlerden bir tanesi Argamo serisiyle arkadaşlar arazi sürmeye devam ediyoruz. Dilerseniz arkadaşlar biraz moddan bahsedelim. Modun boyutu 2 GB küsuratında arkadaşlar. Düşük cihazlar için, orta cihazlar için geçerli. Yüksek cihazlar zaten her türlü açıyor arkadaşlar. Oyunda arkadaşlar arazi birleştirme üzerinde kurulduğu için yani genel olarak atma, kasma, donma gibi sıkıntılar yok. Araç hareket etme gibi sıkıntılar içerisinde barındırmıyor. Arkadaşlar bu haritada ekinler çabuk büyüyor. Yani şu anda baktığınız zaman başa varmadan ekinler arkandan hemen sararıyor. Güzel bir özellik var bunda arkadaşlar. Arkadaşlar videodan kısa kısa bahsetmeye çalıştık. Şu anda görüyorsunuz T6 serisinin güzel bir içerikteki traktörü. Son olarak Massey Ferguson'un yük testi ile arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.